I've got an itch I can't scratch, I'm missing a piece that completes a whole part of me, an open wound scar to see. Everybody come here, gather round. Welcome to the freak show, the best in town.
<laughs> E dedim size bak, iki eşyadan sonra karakter böyle bir şey oluyor.
What the hell's wrong with me? I don't get along with anybody, honestly.
Telif yer miyim bugün?
I've been living in my own head constantly, thoughts jumbled round, think I need a new lobotomy.
Lan.
Wait, all these thoughts are too negative.
Öldü sandım, bıraktım vallahi, kalkan geldi çocuğa.
I don't wanna get lost in the sedative.
Ama
Gotta show 'em what I got, I'm competitive. You know I'm about to go off, I won't let 'em win, I'll take a stab. I wanna chase a bag, I wanna weigh, I can change all the things I lack. I gotta face the facts, I got a taste in that. Got me obsessed with the rest, I got an itch to scratch.
yakındı.
I'll give up everything.
<laughs> Geldim ya tatilden geldim. Karanlık mıdır yüzümü görün. <laughs> Bugün değişik bir şey yapacağız ama. Bayağı değişik bir şey olacak. Top lane rica ettim. Vermedi. Mid sordum. No dedi. Adam TR Fiora ikincisiymiş. Ben de Rank 1 Riven yazdım. Aslında TR Riven birincisiyim. Rank 2 Riven'ım ama dedim belki yer ama yemedi. Tamam dedim, hani geçsin top lane'e. Ben de ADC oynayacağım. Biliyorsunuz ki ben eski AD carry main'im. Yani bundan yıllar yıllar önce daha Riven oynamıyorken dehşet bir şekilde AD carry oynuyordum. Draven, Vayne, Lucian bayağı bir hype'tım yani. O yüzden bu videoda elimden geldiğince size Vayne'i nasıl oynarsınız, Vayne ile nasıl maç taşırsınız bunu göstereceğim. Vayne'i biliyorsunuz erken oyunda çok güçsüz gibi gözüküyor ama oyunun ilerleyen dakikalarında paramparça ediyor. Hele ki kolay kite yapma taktiği falan da var aslında, birkaç bir şey var. Size bir tüyo vereceğim. Kahvemi aldım, siz de çayınızı kahvenizi alın. Ah, bir hafta tatil yaptım ve başıma çok şey geldi. Burada her şeyden bahsedeceğim arkadaşlar size. Öncelikle bir oyunumuza geçelim ama girişimizi yapalım. Evet, selamlar herkese. Ben Caner. Sezon 10 Master, sezon 11 TR Riven birincisi. Aynı zamanda bugün AD Carry Vayne oynuyoruz. Güzel video olacağını düşünüyorum. Şimdiden çayınızı kahvenizi alın, arkanıza yaslanın. Muazzam bir video sizleri bekliyor. Bu videoya özel 500 beğeni bekliyorum. Bence yapabiliriz. Ki zaten kanal şu an yükselişte. Beğenilerinizi falan esirgemiyorsunuz. Çok teşekkür ederim sizlere. Elo düşük elo olsun diye girdim ama altın da var, plat da var, gümüş de var, karışık. Düşük benim, yani bence düşük yani. Düşük elo'da oynuyoruz. Şu abone şeysini kaldırayım da canlı yayındayken oluyor ama burada sarmıyor. Agalar ne oldu biliyor musunuz? Tatile gittim. Tatile Erikli Saros Körfezi'ne gittim. Ailemle gittik bu arada. Çok da güzel bir yerde kaldık. Direkt Migros'un orada kaldık bilen varsa. Deniz 50 adım yakınımızdaydı. Peki talihsizlik beni bulur mu? Bulur. Tatile gittiğim gibi lenslerimi düşürdüm arkadaşlar. İşte gitti. Son lenslerimde sağ 4.75 astigmat, sol 4.25 miyop ve ben 7 gün tatilimi kör bir şekilde geçirdim. O kadar bulanık ki yani size anlatamam. İnanılmaz bulanık. Hani böyle bulanık görmeye de geçtim. Astigmattan dolayı her şey çifter çifter. Berbat bir şekildeydi. Şimdi diyecekler ki hani bulanık görmekte sıkıntı yok falan filan carçut. Ben size bir şey göstermek istiyorum. Şu görseli görüyor musunuz arkadaşlar? Astigmat olduğu zaman ışıklar böyle vuruyor gözünüze. Ki bu çok büyük bir astigmat olduğunu düşünmüyorum. 2 falandır. Benimki 4.75. Hem bulanık hem böyle ışıklar Gözüme vuruyor. Kafeye gidiyoruz ailemle. İşte annemle falan tavla oynuyorum, tamam mı? Gece ışıklar bir yanıyor benim, Allah beynime ağrı giriyor falan. Böyle bir tatil geçirdim. Benim için zordu. Harbiden zordu. Allah'tan laptopumu almıştım arkadaşlar. Gittim LoL indirdim. Ama 8 FPS terasta denize karşı TFT'mi attım geceleri. Gündüz de denizde kum, güneş falan derken yüzdüm ettim. Kız arkadaşımla konuştum. Zeynep'le konuştum paso. Orhan'la falan konuştum. Discord girdim falan. Bir şekilde zaman geçirdim arkadaşlar. Zordu yani. Şimdi ürünleri söyleyelim bakalım. Ürünler şu şekilde: ölümcül depo, zafer, efsane çeviklik, son darbe, ani darbe, mükemmel avcı şeklinde ürünleri girdim. İlk Q'la başlıyorum. 6. seviye kadar şöyle vereceğiz. QW açıyoruz. 4. seviyede bir daha Q, 5. seviyede bir daha Q. Ondan sonra ulti verip W fullüyoruz. Haberiniz olsun. Bu çok eskiden gelen bir taktik. Bunu eski VAYNE OTP'ler bilir zaten. Ne boka yarıyor onu söyleyeyim. Normalde ulti açtığın zaman ulti Q yaparsın ve 8 saniye sürdüğü için bir daha Q gelmez. Eğer sağ tık yapmazsan falan. Ama benim dediğim taktikte Q'nun cooldown'unu düşürüyorsun. Ulti açtığın zaman bir tane daha fazla Q atma hakkı doğuyor sana. Haberin olsun. Hem de early game'de Q'la adamı dürtmek için bir tık ideal oluyor. Şöyle ADC, pardon Swain'i güzelce bir dürttük. Eşya gelecek olursak arkadaşlar ilk eşya kesinlikle mahvolmuş çıkmayı düşünüyorum. Ben ADC oynasam da mahvolmuş çıkmayı seviyorum aslında ama mahvolmuş Guinsoo tarzı yapacağım. Sonra Kraken alıp karşıya göre dizeceğiz. Yani mahvolmuş Guinsoo, Kraken fix 3 eşyam olacak. Vayne çok opsiyonel bir şampiyon bence. İstersen kritik kasabilirsin, istersen dediğim gibi mahvolmuş Guinsoo, Kraken, aklın sonu falan bu şekilde bu ulti kasabilirsin. Şöyle yaparsam çok iyi. Aa, 27 can. Keseriz diye düşündüm ama olsun olsun. Bizim support güzelmiş bro. Şimdi arkadaşlar Vayne'le şöyle bir olay var. Benim önce buraya bir itmem lazım. Casping OTP Riven ADC ne anlar falan filan demeyin. Bir de kameram karanlık farkındayım. Onun da kamera bok gibi demeyin. <laughs> Hepsini ayarlayacağım ben, sıkıntı yok. Arkadaşlar şimdi şöyle. AD Carry Vayne oynuyorsan ve koridorda üstünlük sağlayamıyorsan kesinlikle farm yapmak zorundasın. İlk önceliğin kesinlikle, bak kesinlikle diyorum, farm. NPC'sin kardeşim. O farmı yapmak zorundasın. Bunu yapacaksın. Ben bir base'liyorum. Be right back. Ah, sanki West'te oynuyorsun. BRB. Yanımıza öyle güzel bir support gelmesi lazım ki böyle Brand, ne bileyim Swain, Xerath, Lux. Ya anlayabildiniz mi? Güzel bir şekilde rakibi dürtebilecek bir support ihtiyacımız var. O yüzden supportunuzu eğer doğunuz değilse yönlendirin. Deyin ki bak kardeşim support böyle al falan de, ben bir şey demedim. Kendisi Xerath aldı. Kostüm de güzelmiş. Helal olsun kardeşim. O yüzden onları vereceğim sana. Ah kahve. Görmek çok güzel bir şeymiş lan. Vallahi o kadar şey göremedim ki. Yani iğrençti yani. Meteor geçti bu arada. Yeşil oldu hava, göremedim. Gün batımını izleyeceğim. Terastayım, göremiyorum. Sabahleyin kalkıyorum. Çok güzel manzara var, göremiyorum. Böyle TFT oynuyorum. Bundan sonrası yoktu bende arkadaşlar. Şu hizadaydı. Neyse, ilk eşya nişancıyı aldım. Bu da benim için olmazsa olmazlardan bir tanesi. İlk başlangıç seviyesinde almanız gereken eşyadan bir tanesi. Şöyle kule altı farmları ayarlayacağım.
Swain'in skill'lerine dodge atıyorum. Ya bir Adro olmasam da elimden geldiğince size güzel şeyler göstermeye çalışacağım efendim ya. Güzel Xerath. Dur bakalım. Çok opsiyonel bir şampiyon dediğim gibi Vayne. Ve late game'de eğer kite'ınız iyiyse güzel bir pozisyonla gerçekten takımı taşıyabiliyorsunuz yani. Ama önemli olan şey kendinizi benim gibi Riven sanıp 1v5 atmaya çalışmayın. Yoksa geberirsiniz agam yani. Geberirsiniz. Bu karakter Vayne yani. Ama güzel. Morde falan var karşımızda. Yasuo var. Hepsini kite'layabilirim ben. Şimdi koridorda olabildiğince farmlara dokunmadan slow push veya freeze taktiğiyle koridoru oynamaya özen gösteriyorum. Bir de lane'de rakibi dürtmeye çalışıyorum. Nasıl? Farmı yaparken Q atıp sağ tık farm'a adama. Q sağ tık adama. Q sağ tık adama. Bak şimdi göstereyim. Q sağ tık adama. Dürttüm bir tane, anladın mı? Okey, bak şimdi Q attım. Tak, bir sağ tık daha adama. Hasar aldığımın farkındayım. Sırf göstereyim diye bunu yaptım. Q attım. Bir daha sağ tık atacaktım rakibe ama olmadı. Tatlı bir dodge attı arkadaş. Tamam. Dive'layacaktık. Dive'larız aslında, biliyor musunuz? Bir de Vayne oynarken Q'ları rakibin skill atacağı yerlere böyle kafanıza kurup tam tersine atarsanız çok iyi dodge mekaniği yaparsınız kendinize. Bak kafa atıp yapıyorum. Q'yu aşağı atıyorum. Swain'i dodge'luyorum. Gibi gibi gibi. Anlayabildim mi olayı? Anlamışsındır diye düşünüyorum. Kesinlikle A'la oynamanızı öneririm arkadaşlar. Ben bazen A'la bazen sağ tıkla oynuyorum AD carry'i. Ama çoğunlukla A'la oynamaya özen gösteriyorum. Bak şimdi dive'ın tatlına bakın. Şöyle bir E atıyorum. Tak tak. Çok sakin bir şekilde E ile rakibi duvara attım. Güzel bir şekilde kill'imi aldım. Şimdi çıkacağım. Sakinlikte fayda var hocam. Yeni rakı. Kankam geleyim oraya be. Hop, bir tane dodge attık. Ward attım buraya. Aman Allah'ım, o hasar ne? Attım bitkini sana. Bir tane daha Q atıp çıkacağım buradan. Bitkini bilerek attım yetişmesin diye. Yetişirse keser bizi, Yasuo çok vuruyor çünkü. Hemen burada bir base'liyorum. Olayı az çok anlayabilmişsinizdir arkadaşlar. Lane aşaması biraz böyle geçiyor Vayne'de. Şimdi bak. Savaş çizmesi bitmiş. Hemen bir çizme alacağım. Uzun kılıç gelir. Uzun kılıç, bir tane de pot alayım hadi bakayım. Tattım diğer potu. AD ihtiyacım var çünkü. Hep saldırısı saldırısı. Rakibi ondan sonra tu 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 gıdıklarım yani, olmaz. Kule altı farmları çok rahat bir şekilde kesebilirim. Dert değil. Yetişemediğim farmlara Q'la vuruyorum zaten. Şimdi tamam, çıkabilirsin kankam. Farmlara dokunma. Xerath. Hayır, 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 hayır. Helal lan. Helal lan Rek'Sai. Tamam, skill atma. Farmlara dokunmasın çünkü şu an bak 2 farm bizde var. 5 farm karşıda var. Bu koridor sürekli bize pushlayacak. Ben zaten öndeyim. Lane bize pushladığı için de güzel bir şekilde ben burada lane'i freezeleyip farmları kendime alabileceğim. Yani koridor şu an sürekli bana doğru oynayacak. Bu da top lane'de oynadığım için arkadaşlar. Hep diyorum size top lane öğreticilerde. Top lane eşittir farm bilgisi arkadaşlar. Farm bilgin varsa top lane'de lig çıkarsın. <laughs> AD carry öğreticiler, nasıl ben top lane'e geçtim ya şu an.
Böyle iteceğim ki biraz vurayım. Arkaya ittim bilerek. Tamam, güzel. Kai'Sa no F. Flash yok. Hemen farma Q attım. Şimdi burayı itebilirim aslında. Aynen itebiliriz. Xerath da biliyor oynamak. Yani elo düşük diye girdim aslında. Düşük elo'dan ADC nasıl çıkılır? Vayne'e nasıl çıkılır? Kaydı alacaktım da elemanlar plat cartürt olduğu için az buz oynayabiliyorlar yani. Hemen base'imizi attık. Şimdi ilk base'de mahvolmuş giderken nişancı yayından sonra net kazma almamız lazım ki AD'mizin birazcık artması gerekiyor. Biraz vuralım, can yakalım. Mahvolmuş bittiği gibi zaten Guinsoo alacağım. Sonrasında ise Kraken geçeceğim. Arkadaşlar bir de bir Vayne'in şöyle bir build'i var. Kritik build'i var. Öyle diyeyim size. Hani böyle Kraken'lı, ebedi falan filan o tarz bir build var. Aynı zamanda böyle kana susamışlı bir build'i var. Ya istiyorsanız bu içeriklerin devamını getiririm. Kanalda ilk defa ADC videosu çekiyorum. Eski AD carry main olduğum için elim yatkın. İsterseniz sizlere böyle daha fazla bilgi verebilirim. O yüzden diyoruz ki bu videoya 500 beğeni gelirse ve istek AD carry yazarsanız ben bunların kaydını alırım. ADC kaydı çekerim size. <laughs> Bir de top lane main yapayım mı bir kere size? Gıcık olalım böyle. Aa, yapalım böyle. Bir tane vuruyorum böyle bir. Bak şimdi. Q atıyorum, bir tane daha vuruyorum. Bir tane daha. Bir tane daha. Güzel. Ulti açmayacaktım da. Early game işte. Vayne'in early game'i biraz böyle weak olduğu için şimdi keser meser beni 850 gold cebine sokar. Bayram harçlığı yapar. Gerek yok kardeşim. Yapmasın. Tamam mı? Anladım. Artık W fullüyoruz tabii ki de. Swain mid'de olduğunu bildiğim için buradan çok rahat plate'lerimi alacağım. Bu arada arkadaşlar amacımız 10.000 abone görmek. Tatile giderken 8250 abonem vardı. Bir hafta sonra bir geldim. 8760 kişi olmuşuz lan. Hepiniz hoş geldiniz oğlum. Aşırı mutlu oldum ya. Ben 2 gün boyunca uyumadım. Gittim. 16 tane video kaydı. 16 tane video kaydından başarılı olan 7 tane video. Hepsini editledim. Hepsinin kapaklarını yaptım. 2 günde geberdim ve tatile gittim ve şu an emeğimin karşılığını alıyorum. Bir kontrol edin bakalım abone misiniz değil misiniz? Abone olan herkese buradan çok teşekkürler. Yine gelenler hepiniz hoş geldiniz. Ufak bir şeyler söylemek istiyorum. Sizler için yayın saatlerimi değiştirdim. Çarşamba, cuma, cumartesi, pazar günleri saat 4'te ben Twitch TV Casping 2'de yayın açıyorum. Gelmek isteyen varsa buyursun gelsin. Açıklama kısmına linkim var. Ve yayını kaçırmak istemiyorsanız da Instagram ve Discord linkimi de bıraktım. Hani Instagram'ı takip edip yazarsan cevap veriyorum. Discord'a gelirsen de cevap veriyorum. Konuşuyoruz falan. Beni yakından takip edebilirsiniz böyle arkadaşlar. Okey. Hepsi açıklama kısmında var zaten. Şimdi mahvolmuş bitti. Ardından güzel bir şekilde Guinsoo, Guinsoo, Guinsoo. Aslında bir şey değil mi? Normalde ben bu maçta Guinsoo kasmam. Niye kasmam? Çünkü çok da tank yok. Bir Morda var. Gerçi kasılırmış. Kayn'la Morda yeterli. Morda Kayn. <laughs> İğrenç espriydi. Ne o nickname şöyle Neva'ya aşıktım. Ha, asiktim. Bir de aile niye kayıt yapmanızı öneriyorum, onu söyleyeceğim şimdi. Mesela sağ tıkla kayıt yapacaksam kesinlikle moba vurmam gerekiyor. Rakibe veya farma o sağ tıkın değmesi lazım. Ama A'la yaptığın zaman yakına tıklasan da dodge yapsan da vuruyor. Örnek vereceğim. Ben bunu vurmak istiyorum değil mi? Bak A'ya bastım. Buraya tıklıyorum. En yakındakine vuruyor. Anlayabildin mi? Yani elin kaçmaz ama biraz daha rahat oluyor. Ama sağ tıkla yapacağın zaman sağ tıkı buraya yaparsan move atar. Ama kuleye vurursam vurur. Ama A'ya bastığım zaman Bak anladın mı demek istediğim şeyi? Q atıyoruz. Vuramıyoruz. Hop duvara atamadım. <laughs> Vallahi bir haftadan beri LoL'e ara verdiğim için böyle oynadım. Helal. VP kardeşim. Helal olsun. Adam içimizden geçti. Tebrikler. Sıçış Casping. <laughs> Sıçış. <laughs> Kapat videoyu, kapat kapat. Böyle öğretici mi olur ya? Adam gitti 1'e 3 Kai'Sa'ya geberdi. Benim hatam. Benim hatam. Eşek. Eşek Casping ne bekliyor? Sorry VAYNE. Mide bir de topa bakıyordum demiş. Ya sen canın yerim. NP kankam ne olacak ya? Adama 850 gold verdik. <laughs> Ne olacak? <laughs> Şimdi ben birazcık daha konsantrasyonumu ve kalibrasyonumu bağlayayım birazcık. Easy kill. Easy. Aslında benim kastığım build'den dolayı ben orada Kai'Sa'ya karşı öldüm. Ya böyle Kraken ebedi kılıç kasıyor olsaydım şu an Kai'Sa çoktan ölmüştü arkadaşlar. Benimki daha böyle tank şampiyonlara karşı, dayanıklılık kasan şampiyonlara karşı kasılan bir build'i kasıyorum şu anda. Peki niye bunu seçiyorum biliyor musunuz? Biraz daha iyi kite'ı size göstereyim diye. Biraz daha zaten sıkıntı yaşayacağım. At skill'ini. Ha, okey. Kayn. Allah Allah, Kayn'ın öleceğini düşündüm. Kayn da 1-4 ama Kaniçen'le beraber bizim ağzımıza sıçtı yani. Peki şey mekaniğini gördünüz mü burada, E-Flash mekaniğini? Şimdi sırf bunu göstermek için attım. Rakip sizi böyle kovaladığı zaman duvara yakın oynarsanız rakibe E atıp AK Flash koyarsan Lee Sin kick flash taktiğiyle duvara atabiliyorsun rakibi. Şimdi bu vakte kadar gösterdim ya size bir şeyleri. Şimdi ben tryhard oynayayım, tamam mı? Bir salın beni, ben bir size görsel şu an yapayım burada. Çünkü ben böyle ölmeye başladım. 4-2 falan filan yakışmadı bize. İyi izle. Kahvemi yudumluyorum. Ve tryhard'a bağlıyorum. Şimdi çaktırmadan bottan bir wave daha alacağım. 9. seviye çıkacağım. Vayne'de seviye çok önemli. Geri kalmamamız gerekiyor. Bak map'te kimse gözükmüyor. O yüzden burası ve tehlikeli aslında ama heh, tamam. İlerlemiyorum bak. İlerlesem buradan kesin biri gelir falan filan, anladın mı? Ölürüz yani. ADC oynuyorsan çok dikkatli olman gerekiyor. Map kömür olduğu zaman sıkıntı yaşayabilirsin. Hemen mid'e gidiyorum. Bak buradan bir gank yesem öldüm zaten. W'sunu attı Yasuo. Sakin bro. Aa, ulti atamadı. Ben de E atamadım. E atsak okeydi aslında ama.
Yasuo'ya bitkinlik attım. İttim bir tur daha, attım stun'ı. Çok güzel. Olayı göremeyenler için geri alsın orayı. O çok iyi, ölmedik. Yasuo stun yemişti. Hemen AKB'ye attım. Bir de bitkinliği attım. Adamın hasarını kırdım çok güzel bir şekilde ve pozisyon önemli zaten orada. Tak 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 vurduk. Hemen base'liyorum. Guinsoo'yu açacağız. Bu arada mahvolmuş Guinsoo bittiği zaman kritik mırtik kasmanıza gerek yok. Dinlemiyor çünkü. Paramparça paramparça ediyor yani. Sadece 500 gold ihtiyacımız var. Aman Allah'ım. Oğlum Kai'Sa tek başınaymış. Ben sandım arkasında Kayn falan var. My bad hocam. Burası bana yazar. Ama şimdi bahane yapmayacağım. Ben cidden bir hafta tatile gittim ya. Hani biraz mal mal oynuyorum ha. İlk o oturuşum ha. Bendeki de özgüvene bakar mısın? Direkt geçtim video kaydına. Az önce geldim ha. 2 saat önce geldim tatilden, bavul valizimi açtım. Duşumu aldım. Kayda geçtim. Şimdi olay başlıyor. Guinsoo bitti. Hemen Kraken rush diyorum. <laughs> Hazır mıyız? İşte bu. Let's go. Bu tamamen Vayne'in. Şimdi karşıya bakıyorum. Ha, dördüncü eşyanı alacağım biliyor musunuz? Mordekaiser AP çıkmış. Kai'Sa AP çıkıyor. Swain AP. Aklın sonu alacağız dördüncü eşya. Ondan sonra bir tane böyle bir Kanoslamış falan kasabilirim böyle bir tane. Çıtırından. <laughs> E dedim size bak, iki eşyadan sonra karakter böyle bir şey oluyor. Dümdüz yani. Otoban. Tamam siz orada kapışın, ben buradan midden kule açacağım bro. Düğün sesleri geliyor mu acaba? Telif yer miyim düğünden? Lan. Öldü sandım, bıraktım vallahi, kalkan geldi çocuğa. İyi, bu da gitti. İnhibitörümüzü de aldık. Morde gelecek bana. Yani aslında yaklaştırmam ben Morde'yi kendime ama. Yakındı. Ama kesemedi. Tamam çıkıyorum çıkıyorum. Sakin Swain. Puanlarına kaçmamız lazım. Yasuo geliyor çünkü. Hakkını helal et bro. Attım bait sana valla. Hakkını güzel bir helal et bana. Güzel bir base'imiz daha var. Kraken bit sayılır. Olayı anlayabildiniz mi? Bak Guinsoo mahvolmuş. Beyni güçlü yapıyor. Kahvemizden bir yudum daha alacağız. 500 beğeni bekliyorum arkadaşlar. Yani eski emekli AD Carry Casping diyebiliriz. Benim AD Carry main olduğum herkes bilmez bu arada. Çok eski izleyicilerim belki bilir. Çünkü ben AD Carry için içerik üretmedim. Riven'a geçince Riven montaj yapmaya başlamıştım. Eski AD Carry main'im ama. Oradan gelen bir aşinalık var bende. Akıyor kayıt yani.
Yasuo yok oldu. Bir de AD oynarken böyle gözünüzün açık olması lazım. Hani işte biraz pozisyon almaya çalışıyorum da aşina değilim ya şimdi uzun zamandan beri Riven oynuyorum falan filan. Ayarlayamadım. Aa, Morde'nin cana bak. Öldüm orada ya bence. Morde ölmezsin değil mi? Morde gel buraya. Tak. Heh. Eminim benden çok daha iyi oynayan olacaktır orayı yani. Ben uzun zamandan beri AD oynamadığım için aşina değilim o kadar. Ya gidin Adro izleyin arkadaşlar ya. Oh! No, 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 no. Uf. <laughs> Ölmedim. Çok iyi. GGVP. Çok temizdi bence. Hasarımız da fena değil bence. 24 dakikada 24.699 hasar çıkartmışım. Bir de Hextech kutusu geldi. Hextech'imi açıyorum. Vayne simgesi. Olur kardeşim. Ben bunu açar mıyım? Açarım. Şampiyon kristali ver. Her şey YouTube için. Lanetli Maokai. Bu ne oğlum? Hadi bunu da birleştiriyorum ben. Hextech sandığı. Mecha 0 Sion. <laughs> Neler neler çıkıyor. Bir kutu daha açalım. Kesop ya. Hadi bunu da açayım bitsin gitsin. <laughs> Tamamdır. Mecha 0 Sion. Güzelmiş. Arkadaşlar vaktini ayırıp izleyen herkese buradan çok teşekkür ederim. Çarşamba, cuma, cumartesi, pazar Twitch TV Casping 2 saat 4'te yayın var biliyorsunuz ki. Daha tryhard oyunlar oluyor ve sohbet muhabbet bol oluyor. Hepinizi beklerim. Yayınlarıma gelin, şu partneri de alalım oradan. Devam edelim. Yarın saat 6'da yine bir çekle karşınızdayım. Allah'a emanet, görüşmek üzere. Bay bay.
I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.